Oh. Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi şişko halimi göstereceğim. Merhabalar. Hey, ne yapıyorsun? Oy! Gel sana kocaman sarılayım. Of of. Uf, sana kocaman sarılmam gerek. Ne, ne yapıyorsun dayı ya? Sen, sen benim şifremi biliyor musun? Ya dayı ya, sen sürekli şey yapıyorsun dayı ya. Ya bana dayı deme bir daha. Yoksa bir daha bana dayı dersen seni çok pis küserim. Ama benim akrabalarım zencefilli kurabiye. Ama benim akrabalarım gitti. Ah, şey, bugün yeni arkadaşlar gelmişti de. Ah, şey, Akkara gelebilir misin? Gelirim. Evet arkadaşlar. Yeni arkadaşlarımız vardı da siz çıkabilir misiniz lütfen? Çıkarım. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi e, evet arkadaşlar. Şimdi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, bugün yeni arkadaşlarımızı tanıtacağız. Ona göre isimlerini tanıtacaklar. Evet, isimlerimizi tanıtalım. Ben Frank. İran'ın arkadaşıyım. Bu da ben. Oy, burnuma niye dokunuyorsun? Ben de yer. Biz ikimiz Lira'nın akrabalarıyız. Evet, aynen öyle. Ay. Düştük. Evet, merhabalar. Ben de Lira. Şu göbek deliklerim, ay göbek delikleri değil de işte. Göbek boncukları. Boncuklar diyelim biz. Sonra da işte. Evet, hadi oyun oynayalım. E, görüşürüz. Ha. Ya yürü çık be sen de ya, başlama. Neyse arkadaş.
Döndere mahallede kızlara bin hava atarım. Sağ çek sol çek kıza hava atarım. Bin dırın dırın basa gaza. Vurr zabırı bırı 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 dön dırı dön dırı dırı bırı bırı. Dıbı dıbı dı zıbı dı dı dı. Ay ya ay ay is one. Dıbı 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 dı. Merhabalar. Ben Yuvan'ım. Hadi herkes yoga yapsın. Yaşasın. Ben ilk yaparım valla. Ya sen ilk sen yapıyorsun Recep İvedik gibi. Valla çok yorucuydu be kardeşim. Hı. Hadi. Ah. Merhabalar arkadaşlar. Ben de Akkara işte. De. Hadi herkes yoga yarışmasına. Tamam. Hemen yoga yaparız biz zaten. Biz biz lan biz yogaların kralıyız oğlum. Sen ne anlarsın lan bu işten? Ayrıca işte işte ben Noel ayıyım, kabadayıyım. Hediyemi beğenmeyeni tokatlarım. Ay. Oh. Eh. Eh. Merhabalar Yuvan. Bak sana hediye aldım. Ne hediyesiymiş? Al kitap ayırıcı, beğendin mi? Ee, şey ee, arkadaşlar ben beğendim beğendim ve hediye güzel diyorsanız abone olun. Eğer güzel değilse de videoya like atın. Ha, bir güzel değilse mi? Gel lan. Oh, ay, ay, ay. Ay, ay, gel lan buraya. Ya. Ya canım çok yanıyor ya. Acaba ne yapsam? Merhabalar. Hey, ee, bana başka bir hediye verebilir misiniz? Tam, tam bir efendim, hemen hediyelerinizi veriyorum da. He, şu hediye en iyisi. Al, al sana, al sana kepçenin zürafa. Ne? Aa, yardım edin, yardım edin. Görüşeceğiz seninle. Oh, ah. Yeter artık. Yeter Doğan'a ya. Ne oldu ya? Sadece sana bir şey yapmak istemedim. Şimdi gel benimle. Seni, seni. Gel bakalım buraya. Ay kolum acıyor. Ay ay sanki bana şey sıkmışlar gibi oldu.
Heh. Sonra bu Noel ayıdan da kurtulduk. Neyse. Evet. Evet. Aa, ne yapalım bugün? <coughs> Boks yarışması. Evet. Şimdi ben jüriyim arkadaşlar. Şimdi Ferdi versus Yuan olacak burada. Her zamanki gibi. Eğer bu video elli yüz bin like gelirse bu videoda da bir dahakinde de basketbol yarışması olacak. Şimdi ben Fer-, ben oraya geçiyorum. Ferdi ve Yuan. Siz yapın, tamam mı? Tamam. Oy. Ama bak, karatede hiç düzgün oynamadınız. Oynayın, tamam mı? Tamam. Ama röportajsız. Tamam. Hey, şimdi Ferdi sen gel buraya. Ya, ya. Ee, bu bir normal boks gibi olmadı. E zaten olmasın zaten. He. Puh. Aa, aa, ay, aa, ah. İ, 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 i. Yüzüm, yüzümü, yüzümü kırdın, yüzümü kırdın. Gel buraya. Ya. Yapma. Yapma. Acıyor, yapma. Yapma. Acıyor. Oy. Ben ne diyorum be? Oy. Gel diyor sen. Gel buraya. Ya. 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 Gel buraya. Gel buraya. Sen yine çok şey yapmaya başladın. Herkes şunun üstüne toplasın. Ey dur. Herkes Noel ayın üstünde toplansın da. Yine normal bir boks yarışması olmadı galiba. Tamam be. Oy. Ay ay ay. Arkadaş bu ne şimdi?
Uy. Arkadaş. Bu neydi be? Arkadaşlar bu resmen zaten boks yarışması oldu. Oh. Arkadaşlar eğer burada elli yüz bin like gelirse futbol yapacağız. Hayır basketbol. Futbol, basketbol, futbol, basketbol. Oh, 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 oh. Ben Noel dayıyım, kaba dayıyım. Hediye videomu beğenmeyene ne tokatlarım. Ay.